Orada konuşulan basına yansıyan konulardan bir tanesinin Türkiye'nin etrafını Lazkiye'den başlayarak ta başından beri önerdiğim 30 kilometrelik bir güvenli koridor, tampon bölge oluşturulması konusu. Türkiye bunu mutlaka yapmalıdır. Bu PKK, YPG terör örgütünün alanımıza yaklaşmasını önlemek açısından. Ve buraya Türkmen, Suriye Türkmenleri konulmalıdır arada. Ve burası adı, bakın, federal. Ne demek biliyor musunuz federal? Özerk aynı anlama gelir. Özel aynı anlama gelir. Güçlendirilmiş yerel yönetim aynı anlama gelir. Ve ademi merkeziyet, merkeziyetçi yapı aynı anlama gelir. Tamam mı? Yerinden yönetim yani. Burası dolayısıyla ademi merkeziyetçi yapı bilmem ne ne derseniz deyin parçalanmış bir fiili bir durum var. Bu gerçeklik varken toprak bütünlüğünden yanayız elbette. Üniter yapısından yanayız. Ama bu ortada bir gerçeklik var. Toprak bütünlüğü, üniter yapı sağlanana kadar burada da bir Türkmeneli ademi merkeziyetçi yerinden yönetim oluşturulmalıdır o zaman. Madem bunlar oluşturuyor, o zaman Türkmenler de oluşturmalıdır. Türkiye'nin güvenliği altına alınmalıdır ve burada Suriye Milli Ordusu, bizim kurduğumuz Milli Ordu da burada mutlaka yerel güvenlik olmalıdır.